Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Excel'de sayfa gizleme ve sayfaları tekrar geri gösterme detaylarını göstermek istiyorum. Örnek olarak siz dediniz ki ee, ben burada bu sayfamı gizlemek istiyorum. Bakın ben şu an kampanya performans sayfasındayım. Ben bu sayfayı gizlemek istiyorum dediniz. Ee, daha sonrasında bu sayfayı gizleyip bu raporunuzu kaydettiniz ya da bu raporu başka birine gönderdiniz gibi düşünün. Ee, bu sayfayı gizlemek için şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Sayfanın üzerindeyken sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıkladıktan sonra bakın gizle seçeneği var. Gizle seçeneğine basıyorsunuz ve sayfanız gizlenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi e, sayfam gizlenmiş oldu. Sayfalarımın gizli olduğunu nasıl anlayabilirim arkadaşlar? Şu şekilde herhangi bir sayfanın ismi üzerindeyken sağ tıklıyorum arkadaşlar. Göster tuşu aktifse benim gizli olduğum bir sayfa, benim ee, datamda gizli olan bir e, sayfanın olduğunun göstergesi. Gördüğünüz gibi kampanya performans sayfasının gizli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ben de burada gizli sayfalarımı bu şekilde görebilirim. Gördüğünüz gibi burada gizli olanları nasıl nasıl seçtik, nasıl düzenledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sayfanın adı üzerindeyken sağ tıkladım, gizle dedim ve sayfayı gizlemiş oldum. Gördüğünüz gibi sağ tıkladım, gizle dedim, gizlemiş oldum. Peki geri çağırmak için, yani tekrar e, sayfaları göstermek için de tekrar sağ tıklıyorum. Herhangi bir sayfanın adı üzerindeyken bakın buralarda herhangi bir tıklama yaptığınızda gizle ya da göster gözükmüyor arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim sizlere. Burada gördüğünüz gibi isim çubuğu alanı üzerindeyken sağ tıklıyorsunuz. Herhangi bir sayfa adı üzerindeyken sağ tıklıyorsunuz. Göster diyorsunuz ve gördüğünüz gibi sayfalarınız gözüküyor arkadaşlar. Buradan dilediğiniz sayfayı seçip gösterebiliyorsunuz. Göster deyip hepsini gösterebiliyorsunuz. Ee, bu işlemleri siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, göster diyorum. Bunu da gösteriyorum. Evet, bu şekilde düzenlemeyi yaptım. Şimdi size bir detay daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi e, diyelim ki ben buradaki data kısmındaki verilerimin e, şu detayını gördüm. E, bir saniye, görünüm kısmına geldim. Bölmeleri dondur kısmı aktif mi onu kontrol etmek istiyorum. E, şöyle yapalım. Ben bu verilerimi aldım. Bu verilerimi aldım arkadaşlar, kopyaladım. Yeni bir sayfa dedim ve bunları yapıştırdım. Bakın yapıştırırken bana burada seçenekler veriyor. Bunları değer olarak yapıştırabilirim. Birçok da seçenek olarak yapıştırabilirim ama ben olduğu gibi şu an yapıştırmak istiyorum. Bu değerlerim bu şekildeyken ben buradaki tümünü seçiyorum arkadaşlar. Herhangi bir sütunun sağ tarafına çift tıklıyorum ve gördüğünüz gibi ben buradaki Excel sayfamı düzenlemiş oldum. Buradan da boyutlarını küçülttüm ki daha rahat bir şekilde görebileyim, okuyabileyim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ben bu işlemi yaptım ama bakın aşağı doğru ben aşağı doğru sürüklerken gördüğünüz gibi e, buradaki başlığım kayboluyor. Ben bu başlığım kaybolunca e, burada başlık nedir bilmiyorum. Şu an burada başlık ne bilmiyorum. Yani bu ürün kodu mu, bu barkod mu bilmiyorum. Bu nedir bilmiyorum. E, bu nedir bilmiyorum gibi gibi soru işaretlerim var. Ben bundan kurtulmak için arkadaşlar görünüm sekmesi altından bölmeleri dondur ya da çöz işlemi aktif edebilirim. Bakın üst satırı dondur diyorum. Benim başlıklarım üst satırda, ilk satırda yani. Üst satırı dondur dediğimde çalışma sayfasının kalan bölümü kaydırılırken en üst satır sayfası e, en üst satırı görünür durumda tutar. Yani Excel'in burada çok iyi bir avantaj sağladığı detay bu arkadaşlar. Ben bunu aktif ettim. Gördüğünüz gibi aktif ettikten sonra aşağı çeksem dahi benim buradaki başlığım hiç kaybolmuyor arkadaşlar. Yani bu, bu satırı donduruyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada bunları buralarda dolaşırken buranın kategori olduğunu, ürün adı olduğunu, miktar olduğunu, baz fiyat olduğunu, ürün kodu olduğunu, marka olduğunu bu şekilde görebilirim. Burada bunları siz de yapabilirsiniz. Peki kapatı, kapatmak istediğinizde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Görünüm sekmesine geliyorsunuz. Görünüm sekmesinde bölmeleri dondur kısmından bölmeleri çöz diyorsunuz ve gördüğünüz gibi buradaki çözümleme işlemi de yapılmış oluyor arkadaşlar. Peki diyelim ki siz dediniz ki ben bu sütunu gizlemek istiyorum. Bu sütunu gizlemek istiyorsunuz. Yani silmek istemiyorsunuz. Sadece gizlemek istiyorsunuz. Anlık bir şekilde gizlemek istiyorsunuz. Burada bu sütunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklıyorsunuz. Gizle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi sütun gizlenmiş oluyor arkadaşlar. Burada da e, bu sütunların e, gördüğünüz gibi gizli olanı bu şekilde görebilirsiniz. Bakın bu sütunlar arasında bir boşluk olduğunu görebiliyorsunuz. Açtığınızda gördüğünüz gibi buradaki barkod sütununu siz de bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da zaten sağ tıklayıp göster dediğinizde gizli olan sütunu tekrar açabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, siz bir çalışma yapıyorsunuz şu an. Ee, ben şöyle yaptım. Tüm sütunlarımı seçtim. Tüm değerlerimi seçtim. Herhangi bir tanesinin sağ tarafına çift tıkladım ve otomatik bir şekilde e, sütuna sığmasını ayarladı arkadaşlar. Ama ben dedim ki e, ben buradaki baz fiyatlarımı hemen e, şurada görmek istiyorum. Ürün kodunun yanında görmek istiyorum. Yani ben şurayı gizlemek istiyorum. Sadece e, ürün kodunun yanına baz fiyatı görmek istiyorum. E, buradaki e, sütunları anlık olarak gizlemek istiyorum gibi bir düşünceniz de ya da çalışmanız da olabilir arkadaşlar. E, iş hayatında biz de bu tür detayları sıkça yapıyoruz. Bazen e, ürün koduyla e, fiyatı hemen karşılaştırıyoruz. Acaba fiyatlar ürün kodlarıyla uyuşuyor mu? Çok ciddi indirim yaptığımız detaylar var mı? Ya da keyfi olarak sadece gizlemek ve görmek istediğiniz detaylar da olabilir. Bunları yapabilirsiniz.
Burada silmek istediğiniz sütunları seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında sağ tıklıyorsunuz ve gizle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu sütunlar gizlendi, yani silinmedi. Siz de buradaki verilerinizi inceleyebilirsiniz. Ee, bunlar üzerinde çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gizli olan e, sütunlarda böyle bir birikme işlemi var arkadaşlar. Bunları bu şekilde siz de görebilirsiniz. E, buradaki gizlemeyi açmak için de arkadaşlar burada yine tekrar sağ tıklıyorsunuz, göster diyorsunuz ve gördüğünüz gibi e, burada gizli olanları tekrar gösteriyor. Burada ben birkaç tane sütun seçiyorum ve gizleyi değil göster diyorum. Gördüğünüz gibi hepsini gösteriyor. Çünkü bu aralıkta gizlenmişti. Ben burada birkaç tane sütun seçmemin sebebi buydu. Gizli olanların e, denk geldiği sütunları da seçebilmek için onların birkaç tanesini seçtim ve göster dedim. Gördüğünüz gibi buradaki sütunları gösterdi bana. Aynı işlemi satırlar için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben bu satırları gizlemek istiyorum. Sağ taraf, e, sağ tıkladım, gizle dedim. Gördüğünüz gibi gizli olan satırlarda böyle bir birikmişlik var arkadaşlar. Ee, burada da gizli olduğunun bir göstergesi arkadaşlar. Böyle aşağı kaydırarak da tek tek bunları gizlilikten çıkarabilirsiniz. Ee, Kontrol Z ile şu an bunları geri alıyorum. Çünkü bunları e, aslında manuel bir şekilde değil, toplu bir şekilde e, Excel'in e, kendi özelliğinden kullanarak, yararlanarak yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ben burada birkaç tane satır seçtim ki bu aralıkta var olan satırlardan gizli varsa onları çıkarmak için sağ tıkladım, göster dedim. Gördüğünüz gibi gizli olanların hepsini gösterdi bana arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradaki e, satırın e, detayları, düzeni sizin hoşunuza gitti. Bunları da bu satırlara da uygulamak istiyorsunuz gibi bir düşünceniz oldu arkadaşlar. E, ya da buradaki baz fiyatı düzenlediniz. Örnek veriyorum, burada e, para birimi yaptınız. E, buradaki düzenlemeyi şöyle yaptınız. Barkodları şöyle genişlettik. E, hatta şuradaki sayı formatına çevirdik arkadaşlar. Buradan da bu şekilde düzenlemeyi yaptınız ve bunu aşağıya doğru uygulamak istiyorsunuz arkadaşlar. Burada da bunu yapmak için bu satırı ben seçiyorum. Sonrasında burada biçim boyacısına tıklıyorum arkadaşlar. Ve Kontrol Shift alt aşağı yön ok tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini uyguluyor arkadaşlar. Burada yukarıya da uygulamak ister, isteyebilirsiniz. Burası için de ben yine ee, biçim boyacısına tıklıyorum. Daha sonrasında Kontrol Shift yukarı yön ok tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi hepsine uyguluyor. Ama gördüğünüz gibi buradaki başlığa da uyguladı. Ben bunu önlemek için şunu yapıyorum.
Buradan herhangi bir sütun seçiyorum arkadaşlar. Ee, buradaki biçim boyacısını kullanıyorum ve şu ilk satıra uyguluyorum arkadaşlar. İlk satıra uyguladıktan sonra biçim boyacısına tekrar tıklıyorum. Ee, C T R L Shift aşağı yön ok tuşuna basıyorum ve hepsine uyguluyorum. Gördüğünüz gibi barkodlar da aynı formata geldi. Ee, baz fiyatlar da aynı formata geldi. Miktarlarda, ürün adları da, detaylar da hepsi aynı formata geldi arkadaşlar. Biçim boyacısının da böyle bir avantajı var. Bunu da size göstermek istedim. Ee, burada da siz de bu işlemleri yapabilirsiniz.